Erken ve enerjik kalkmak sandığımızdan da önemli arkadaşlar. Hayat dediğimiz şey yaşadığımız günlerin toplamı. Ne zaman ve nasıl motivasyonla uyandığımız da o günümüzü belirleyen en önemli etmen. Şimdi herkesin sabahları yaşadığı şeyi simüle edelim birlikte. Telefonumuzun alarmı çalıyor, gözümüzü açıyoruz ve önümüzde iki seçenek var. Ya telefonumuzun ertele tuşuna basıp uykuya devam edeceğiz ya da gözlerimizi açıp ayağa kalkıp güne başlayacağız. Eğer ikinciyi yaparsak bence bir hayatı ertelemiş olacağız. Çünkü neydi? Sabahlar günleri, günler de bir hayatı oluşturuyordu. Bunu bir yere yazabilirsiniz. Konfora yenik düşmek, hayata yenik düşmektir. Dünyada en başarılı insanların da en tembel insanların da 24 saati var. Peki girdiler aynıysa çıktılar nasıl bu kadar farklı olabiliyor? Çünkü aynı gibi gözüken bu 24 saati kullanma biçimleri ve bu 24 saate verdikleri değer çok farklı. Hayatında bir kez bile sabah uyanma konusunda konforlarını kendi kararlarıyla terk etmemiş insanlar var. Ama dünyayı yöneten ve çok başarılı insanlar sabahları erken uyanıyorlar ve sabah verimliliklerini çok önemsiyorlar. Erken uyanma konusunda size vereceğim önerilere geçmeden önce en önemli taktikten bahsetmek istiyorum. Hiç hayatınızda aşık oldunuz mu? Aşık olanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Sabahları bir heyecanla kalkarlar. Yerinde duramazlar. İçleri kıpır kıpırdır. Onu düşünmek varken uyumak bile insana vakit kaybı gibi gelir. Sadece karşı cinsten bahsetmiyorum bu arada. Bir işe, bir uğraşa, bir fikre, bir sınava, bir randevuya da yine aynı şekilde heyecan duyabilirsiniz. İşte bu varsa, yani sabah kalkmak için bir sebebiniz varsa, bir motivasyonunuz varsa, hani derler ya, sabahın körü bile olsa çok rahat kalkarsınız. Hiçbir amacınız yokken sabahları erkenden kendinizi kaldırmaya çalışmak bir eziyetten öteye gidemez. İşte bunun için her şeyden önce, taktiklerden, yöntemlerden önce bizim bir sebebe ihtiyacımız var. Ortalama insanlar sabahları erken kalkmak gibi zorlayıcı, en azından başlarda zorlayıcı şeylerde kolaya kaçtıkları için hayatları zor olur. Biz ne yapacağız? Tam tersini yapacağız. Sorumluluklarımızda zoru yapacağız ki daha kolay, daha güzel bir hayatımız olsun. Herkesten önce kalkacağın o 2 saatte o kadar güzel şeyler yapabilirsin ki 150 sayfalık bir kitabı 2 saatte okuyabilirsin. 8 kilometre koşabilirsin ya da yürüyebilirsin. Önündeki sınava çok ciddi bir çalışma gerçekleştirebilirsin. Sonraki haftalarını, aylarını planlayabilirsin. Maillerini, notlarını derleyip toplayıp onların hepsini temize geçebilirsin. Muhtemelen her modern insan gibi ıskaladığın ama kendine dair çok önemli olan soruları sabahları kimse kalkmamışken, güneş henüz doğmamışken kendine sorabilirsin. Neredeyim, ne yapıyorum, ben kimim, yaşam amacım ne?
Kendini inançlı tarif eden insanların bile aylarca, yıllarca bu soruları kendilerine sormadıklarını biliyorum. Sonuç olarak erken kalkacağın bu 2 saatte hayal ettiğin o insana 2 saat daha yaklaşmış olursun. Birazdan size erken uyanmakla ilgili 10 taktik vereceğim ama ondan öncesinde şunu söylemek istiyorum. Gelin birlikte önümüzdeki günlerde, ki bu çok uzun sürmesin, 1-2 gün içerisinde yapın bunu. Normal uyanma saatinizden 2 saat erken uyanın. Uyandığınız ve o günün akşamına dair düşüncelerinizi, hissiyatınızı, neler olup bittiğini tek bir yorum şeklinde bu videonun altında paylaşın. Ben ve okuyan herkes de yorumlarınızı beğensin, size dönsün. Bu size çok iyi hissettirecektir diye düşünüyorum. Bu arada ben bu söylediğim şeyi dün yaptım ve sizin için iki kısa video çektim.
Şu an saat 5. Normalde 6.30-7'ye doğru uyanıyorum. Güneşin de 7.30'a doğru doğduğunu varsayarsak bayağı erken uyandım. Normalde alışık olduğumdan 2 saat az uyku aldım. Acayip yatağa dönüp uyuyasım var açıkçası. Yarım bardak kahve yaptım kendime. Biraz kendime gelirim diye. Birazdan da dışarı atacağım kendimi. O sabahın soğuğunu yersem biraz canlanırım belki. Dönüşte de bir duş alırım. Sonra sabah güzel planladım aslında. Yani yapacaklarım belli ama şu ağırlığı üzerimden atmam lazım. Başarabilirsem de güne verimli şekilde başlamaya çalışacağım. Ve şu an akşam 8 oldu. Sabahı hatırladığımda çok fazla uykum vardı. Az daha yatağa geri dönecektim. Hemen kendimi iyi ki dışarıya yürüyüşe attım. O soğuk havada böyle ciğerlerime soğuk oksijeni çekince ve dönüşte de aldığım duştan sonra kendime geldim. Hantallığı, uyuşukluğu üzerimden attım. Öğlenleri normalde uyuyamam aslında ama bugün herhalde uykusuzluğun getirdiği etkiyle bir 30 dakika çok güzel bir kestirme yaptım. O beni bayağı bir toparladı. Şu anda normal bir günün akşam 8'inden çok daha dinç, enerjik hissediyorum kendimi. Çok iyi hissediyorum. Ve güne de iyi ve planlı başladığım için bugün bayağı bir iş yaptım. Sanırım bu challenge'ları ara ara sıklaştırmam gerekecek. Uyuma süremi düzenli olarak da biraz aşağı çekmem gerekecek.
Sizin de bu challenge ile ilgili yorumlarınızı aşağıda merakla bekleyeceğim. Şimdi gelin erken uyanma ve uykuyu düzene sokmayla ilgili 10 önerime geçelim. Her gün aynı saatte uyumaya çalışın. Sadece 4-5 gün sonra tam o saatte uykunuzun geldiğini göreceksiniz. Tabii ki biyolojik saatimiz sayesinde. Düzenli bir saatte uyumak, düzenli bir saatte uyanmak için ilk adımdır. Videonun başında bahsettiğim gibi bize bir aşk, bir sebep, bir heyecan, bir motivasyon lazım arkadaşlar. Sabah olunca kalkar kalkmaz o nefis kahveden, o nefis çaydan tadacağım. Daha önce denemediğim bir kahvaltı türü vardı. Sabah kalkınca o kahvaltıyı deneyeceğim. İşimle ilgili hazır kimse arayıp sormuyorken o birikmiş olan to-do listimi halledeceğim. Arkadaşlarım uyurken o 2 saatte 100 soru çözeceğim.
Sabah kalktığımda o soğuk havayı ciğerlerime çeke çeke yürüyeceğim ya da koşacağım. Sabah uyanmak için kendinize bu tarz sebepler bulursanız bilinçaltınız sabah sizi enerjik, heyecanlı ve diri şekilde uyandırmak için size çok yardımcı olacak. Benim çok kullandığım bir yöntemdir açıkçası bu. Sabah erken uyandığınızda alarmı kapatıp uykuya dönme hissi çok güçlü oluyor. Bunu biliyorum. Sadece 2 dakikanızı alır. Daha önce de önermiştim. Şunu yapın. Kollarınızı, bacaklarınızı bir uzatın. İyice bir gerilin. Ayak parmaklarınıza değmeye çalışın. Ayağa kalkın. Şöyle bir esneyin, sağa sola dönün, belinizi indirip kaldırın. Yani kasları biraz hadi ben uyandım bak sen de uyan mesajı gönderin. Sonra gidin soğuk suyu yüzünüze çalın. Emin olun 2 dakika önce üzerinizdeki o hantallığı atmış olacaksınız. Uyku saatinizde yatağa telefon ya da bilgisayarla gitmeyin arkadaşlar. Çok oyalıyor insanı. Kitap okuyabilirsiniz. Hem düşünce egzersizi yapmış olursunuz hem de uykuya dalmanıza yardımcı olur. Bu benim genelde kullandığım bir yöntem. Uykuya dalmadan hemen önce sonraki günün çok hızlı bir planını yapıyorum. Sabah kalkınca da o günün özeti kafamda biraz ön hazırlıklı olduğu için sabahları mayışık değil, sanki bir işe kaldığım yerden devam ediyormuşum hissiyatıyla kalkıyorum. Özellikle ilk ay erken uyanma düzeninizi oturtana kadar alarm kurduğunuz telefonunuzu yanınızda bulundurmayın arkadaşlar. İçeriye bir yere koyun, hatta farklı bir odaya koyun. Çünkü insan çok uykulu olduğunda alarmı kapattığının bile farkında olmayabiliyor bazen. Alarmı kapatmak için içeriye odaya gittiğinizde de zaten biraz ayılmış uyanmış oluyorsunuz. Bilmiyorum size oluyor mu ama spor yaptığım dönemlerde benim uykuya dalmam çok daha kolay oluyor ve sabahları da kendime gelmem çok daha hızlı oluyor. Sanırım bu yağ oranının azalmasıyla kasların kendini yenilemesiyle ilgili bir şey. Spora ara verdiğim o uzun dönemlerde de hem uyumam zorlaşıyor hem de sabahları üzerimde bir ağırlık, bir tembellik oluyor. Bu pandemi döneminde tabii ki spor salonuna gitmenizi önermiyorum. Ben de gitmiyorum zaten. Bir koşu, yürüyüş, evde yaptığınız hafif egzersizler bile gece uyumanızda ve sabahları daha diri kalkmanızda çok işinize yarayabilir. Uyku tabii ki çok önemli ve tabii ki yeteri kadar uyumalıyız ama neticede beynimizi daha az uykuya ihtiyaç duyması konusunda ikna edebiliriz. Günde bir dakika azaltsak bir ayın sonunda hem de hiç zorlanmadan 30 dakika daha az uykuya ihtiyaç duyar hale gelebiliriz. Erken uyanmak her alışkanlık gibi tabii ki başlarda biraz canımızı sıkacak ama ödeyeceğimiz bu faturanın konfor alanının dışına çıkışımızın kazanımlarına odaklanmalıyız. O günü herkesten 2 saat fazla yaşamış olacağız. Herkesten 2 saat önce başlamış olacağız güne. Evet, bu özellikle alışkanlık edinene kadar canımızın sıkılacağı anlamına geliyor ama lisede öğretmenimin bana söylediği sözü sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi çalışın çocuklar, ölünce bol bol dinleneceksiniz.
Bu çok keyifli. Kendinize sabah 5 arkadaşı edinebilirsiniz ya da sabah 5'te kalkanlar kulübü kurabilirsiniz. Kafe dengi arkadaşlar bulursanız çok keyifli olabilir. Sabahları birbirinize yazışırsınız, atışırsınız, birbirinize takılırsınız. Güzel bir muhabbet döner, hem de bir alışkanlığı edinme noktasında birbirinize destek vermiş olursunuz. Bu arada ben kendi düzenime göre saat 5 diyorum arkadaşlar. Herkes kendine göre optimize erken uyanma saatini çıkarabilir. İzleyenlere bu erken uyanma, düzenli olarak erken uyanma konusunda tavsiyeniz varsa aşağıda yorumlara bırakın arkadaşlar. Az önce bahsettiğim de challenge'ı mutlaka yapın. Ben ve videoyu izleyen herkes aşağıda yorumlarda deneyimlerinizi merakla okuyacağız, beğeneceğiz ve size geri dönüş yapmaya çalışacağız. Videoyu faydalı bulduysanız beğenin. Kanalda yeniyseniz de abone olun ki birlikte öğrenmeye, gelişmeye devam edelim. Önümüzdeki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
No time, we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know we're near done. I guess you need the lows to know when you're up.